Antalya'da kadavradan yapılan rahim nakliyle yıllarca özlemini çektiği annelik duygusunu yaşayan Derya Sert'in 3 ay önce dünyaya getirdiği bebeği yoğun bakımdan çıktı. Doğduğunda 760 gram olan Ömer bebek 3 kilogramı aştı. Anne ve bebeği 2 haftaya kadar taburcu olacak.
Dünyada ilk defa kadavradan rahim nakliyle anne oldu. Derya Sert'in 3 ay önce dünyaya gelen bebeği Ömer Özkan yoğun bakımdan çıktı.
Gayet güzel, beklediğimiz şekilde geçti. Çok şükür şu ana kadar bir sıkıntımız yok. Takibini yapıyoruz. Bir hafta önce yoğun bakımdan çıktı. Annesiyle, inşallah ailesiyle normal yaşama bir iki hafta içerisinde göndermeyi planlıyoruz.
Doğuştan rahmi olmayan Derya Sert'e 10 yıl önce Akdeniz Üniversitesi Hastanesi'nde kadavradan rahim nakledildi. Profesör Ömer Özkan ve ekibinin nakil ameliyatından 2 yıl sonra hamile kalan Sert ilk bebeğini kaybetti. Onun üzerinde embriyo transferi de düşükle sonuçlandı. Son transfer herkes için mucizenin başlangıcıydı. 4 Haziran'da kadavradan rahim nakliyle dünyaya gelen bebek 28 haftalıkken 760 gram doğdu. Ailesi ona doktoru Ömer Özkan'ın adını verdi. 3 aylık olan Ömer Özkan bebek 3 kilogramı aştı. Yoğun bakım ünitesinden çıkarılarak annesiyle aynı odaya alındı.
İnsanlar ne olduğunu çok iyi anlamadıkları bir nakil türüydü. Bu aslında çok çok önemli. Hep yıllarca bahsederdim. Yüz nakli hep bunu karşılaştırılırdı. Bu çok çok farklı bir kavram. En önemlisi artık anne bunlarla ilgili bir ilaç kullanmıyor. Sağlık sistemini etkileyecek bir ilaç kullanmıyor artık. Ve sağlıklı bir çocuğu kucağına alıp evine gittiği zaman bu çok daha iyi anlaşılacak o dönemde.
Ömer Özkan bebeğin 15 gün sonra annesiyle birlikte evine gitmesi planlanıyor.